Bu haftanın konusu...
Gümüşlük'te bir tatil günü.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Honey, honey, I got what you want. Give me all of your love, 'cause it's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee. Honey, honey, I got what you need. Yeah, under
Herkese merhaba, ben Meltem Özden.
Ben Arda Mehter.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bodrum'a, benim Gümüşlüğüme hoş geldiniz.
Evet, Gümüşlük'ten size harika bir tatil gününden sesleniyoruz.
Evet, hep Gümüşlük'te yaşamanın nasıl bir şey olduğunu, Gümüşlük'te ev almanın nasıl bir şey olduğundan bahsettik.
<laughs> Çok acayip.
Daha önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Gümüşlük diye bir bölge videomuz var. Bir de Gümüşlük 2023 var. O da yeniliklerden bahsetmiştik.
Evet, çok güzel bir videodu o.
O da güzel bir videoydu. Bugün sanki Gümüşlük'e tatile gelmişiz gibi bir günü organize ettik.
Gibi değil, öyle yaptık zaten.
Ve aslında da şöyle oldu. Çok güzel bir otelde kaldık. Ben ve eşim Seçil. Harika Meltem, Seçil, ben Nedim. Harika bir gün geçirdik.
Evet.
Çok güzel yerlere gittik. Tekneyle çıktık. Harika bir yere denize girmeye gittik.
Harika bir video sizi bekliyor.
Gece de keyifli oldu. Çok eğlendik videoda. Müthiş bir video izleyeceksiniz.
Ama bildiğiniz üzere biz emlakçıyız. Gümüşlük'te kendi yerimizde tatile çıktık diye bunu atlamayalım. Bizi hem Instagram hesaplarımızdan True Bodrum, Bodrum Bizden Sorulur ve YouTube hesaplarımızdan True Bodrum, Bodrum Bizden Sorulur takip etmeyi unutmayın. Hatta şu anda abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hemen, hemen, hemen.
Hemen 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 100.000 abone hedefimiz var. Evet, biraz uzaktayız ama aslında çok fazla izleniyoruz.
Olacak, olacak.
Abonemiz az. Sadece sizden ricamız, hiçbir ücret karşılığı yok. Sadece bize destek vermek için o abone ol tuşuna basmanız. Eğer televizyondan izliyorsanız lütfen telefondan Bodrum Bizden Sorulur yazıp abone ola basarsanız çok büyük destek vermiş olursunuz. Biliyorsunuz her hafta Bodrum'la ilgili, Bodrum'da yaşamakla ilgili içerikler çekiyoruz ve buna devam etmek istiyoruz. Sizin desteğiniz şart.
Süper bir video başlıyor.
Başlıyor, başlasın artık.
Haydi.
Bodrum'u gezelim, Gümüşlüğü gezelim. Hadi başlayalım.
Haydi.
oh, don't put your love on hold. I can't take it anymore. Oh, put your love on me now. Trust me and you will see. Oh, honey, honey, I got what you want. Honey, honey, I got what you need. Honey, honey, I got what you want. Honey, honey,
Sabah saatleri oldukça sessiz ve sakin oluyor. Şu anda saat 10.30 suları. Bayağı bir sessiz.
I can't take it anymore. Oh, put your love on me. Trust me and you will see.
Evet, tatilimiz başlıyor. Otelimize geldik. Liman Otel. Bakalım nasıl bir yermiş yukarıda.
Evet, odamıza geldik. Bakalım nasıl bir yermiş. Biz açıkçası çok etkilendik ilk girişimizden. Size de göstermek istiyorum. Evet, burası. Burada bir küçük banyosu var. Muhteşem bir manzarası olduğu şimdiden belli. Göstereceğim size. Bir adet jacuzzi var. Böyle bir manzaranın karşısında. Ama manzara muhteşem yani şu anda. Gerçekten bu kadarını ben burada yaşayan birisi olarak bile beklemiyordum. Çok çok keyifli. İnsanın kendi yaşadığı yerde otelde kalması çok garip geliyor ama bayağı müthiş bir yermiş burası. Çok etkilendim. Bakın arkadan manzaranın güzelliğine. Böyle bir şeyi yurt dışında falan bulsak diyoruz ki inanılmaz bir yerlerde kaldık ama Türkiye'de olunca yeterince tadını çıkarmıyoruz. Müthiş. Hadi bakalım yavaştan günümüze başlayalım.
On hold. I can't take it anymore. Oh, put your love on me now.
Evet, ilk kahvaltımızı ediyoruz tatilimizde, Gümüşlük tatilimizde.
Bu <laughs> evden tatile geldik 20 dakika.
<laughs> Seçile kameramanlık yaptırıyoruz. Nedim gelmedi daha henüz.
Nedim yok.
Evet.
İstifa etti. Neyse, Nedim'in kızı burada olduğu için biraz onunla boğuşuyor şu anda. Biz muhteşem bir kahvaltıya geldik bu arada Gümüşlük'te. Eğer siz de buraya gelirseniz bu kahvaltıdan isteyin.
Evet, yani aslında işte otelimizin kahvaltısı ama Teras Gümüşlük adı altında.
Çünkü muhteşem.
Burada hem kahvaltı var, hem öğlen yemeği hem akşam yemeği.
En sevdiğim şey geldi ya.
Evet, biber geldi. Meltem çıldırır.
Biber közlemesine bayılırım ben. Muhakkak vardır. Sen de şeyi anlat. Her sabah yaptıkları.
Bu poğaçayı da her sabah kendileri el yapımı yapıyorlar. Biraz önce yedim bir tane. Gerçekten çok güzel. Hani zaten böyle şeyler niye önemlidir? Hani mutfağa gösterilen değerin bence göstergeleri.
Evet. Pişi.
Pişimiz geldi. Seçil bayılacak şimdi o pişileri. En sevdiği şeylerden biri.
Ve çok iddialı oldukları bir konu daha var.
Evet.
Daha tadına bakmadık ama bu bayağı bir gerçekten bol kase yani. <laughs> Bayağı bir çok.
Bol. Evet. Tam bu şey Bali stili yani de.
Hepimiz dalacağız buna muhtemelen.
Evet.
Bu altlık gibi bir şey olacak. Çok keyifli.
Kolay kolay Gümüşlük'te bulamayacağınız bir şey bir tek burada var.
Evet, şimdi birazdan yiyeceğiz. Biz başlıyoruz. Siz de biraz manzaraya baka durun. Hadi.
Evet, Gümüşlük'e gelirseniz buraya da bir şans verin. Fiyatları da öyle astronomik falan değil, korkmayın. Terasta müthiş bir kahvaltı edersiniz. Hadi biz yiyeceğiz, karnımız aç.
And don't come back. Looking so surprised how you could do me like that. Oh, you never come clean and you never come through.
Evet, harika bir kahvaltı ettik. Şimdi sıra Gümüşlük'ü dolaşmaya geldi. Birazcık Gümüşlük'ü dolaşalım, bakalım ne durumda, dolu mu, boş mu, plajlar ne durumda göreceğiz. Teras Gümüşlük'e tekrar teşekkür ediyoruz. Müthiş bir otel, Liman Otel. Onun üzerinde Teras Gümüşlük, harika manzarası, çok güzel bir kahvaltı. Gümüşlüklü olarak burayı bilmiyor olduğumu utandım ama daha da yeni açılmış. Size de tavsiye ediyorum. Çok keyifli bir yer. Hadi gezmeye başlayalım.
Gümüşlük'te yürürken uğramadan geçmeyeceğimiz bir yer daha var.
Evet. Neredeyse her videomuzda da bahsettiğimiz bir yer.
Evet, Bake My Day. Çünkü biliyorsunuz ki ben buranın mısır unlu poğaçasına aşığım.
Evet, ben de çok tatlı yemiyor olmama rağmen buradaki vişneli panna cotta'ya deliriyorum.
Ay, çok güzel o da ya.
Ayrıca annemin burası favori mekanı. Devamlı geliyor, her gün neredeyse burada oturuyor. Kahve içiyor. O da kurvasanını çok seviyor.
Ama çok keyifli, çok güzel yani.
Gerçekten.
Acayip.
Bitez'de de buranın şubesi var.
Bitez'de var, bir de Aspat'ta var. Selamlar ve sevgiler.
Sevgiler, buraya uğramayı unutmayın.
Unutmayın.
Burası Belediye Kafe'nin tam yanında. Biz devam ediyoruz.
Hadi devam ediyoruz.
Bay bay.
Bay bay.
Bodrum dediniz mi, Gümüşlük dediniz mi? En önemli şeylerden biri de midye dolma.
Evet.
Bu arkadaşlar buranın bayağı bir eskisi. Benden daha eskiler yani. <laughs> Ben 20 yıldır falan geliyorum Gümüşlük'e ama onlar benden daha eski. Bal kardeşler. Burada da küçük bir yer açmışsınız. Hayırlı uğurlu olmuş.
Evet, sağ olun, teşekkür ederiz.
Bu sene yoktu galiba. Bu seneden önce yoktu galiba.
Bu sene açtık ama biz bu işin yani eski midyecisiyiz yani daha bu sene açmadık yani.
Ya biliyorum biliyorum canım. Çok eski firmasınız siz ama hep şeydeydiniz değil mi?
Evet. Evet, standlardaydık. Aynen.
Standlardaydınız.
Bu sene böyle bir yer açtık.
Okey.
Herkesi bekliyoruz.
İyi, tamam, süper süper.
Emlak piyasası düşüşte ama midye piyasası aynı.
Bak emlakçıyız biliyor, o yüzden söylüyor.
Tamam, hadi bay bay.
<laughs> Hadi hadi görüşürüz. Emlak piyasası düşüşte. <laughs> Nasıl peki işler?
Takipteyim.
İşler nasıl?
İşte son günlerde biraz hareketlik var ama genel olarak düşüş yani şu an.
Evet, genel olarak düşüş ama herkes diyor ki çok korkunç bir sene geçiyor Bodrum'da diyor. Ne diyorsun?
Bayramdan sonra yani bayağı bir düşüktü yani çok korkutucuydu ama şu anda da toparlandık gibi ama yine eski sezonlar gibi değil.
Tam eski sezonlar gibi değil.
Evet değil.
Evet, esnaf söylüyor. Hadi devam edelim.
Emlak buradan sorulur ona göre.
<laughs> Gümüşlüklü olarak bir önerim de Kulüp Gümüşlük'tür. Burada güneş batarken güzel soğuk bir bira içmektir. Böyle oturup denize bakarak bira içmek oldukça keyifli oluyor. Devam. Oh.
Bize de bekleriz bir gün.
Olur, olur, uğrarız.
Krallar, kraliçeler gibi yaşatırım sizi burada.
<laughs> Sağ olun.
Şöyle, o nasıl geliyor biliyor musunuz? Şöyle yapınca vuruyoruz biz. Bunu kimler yapar? Yani kraliçeler, krallar.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Evet.
İsminiz çok güzel olmuş. Oh, oh Gümüşlük biliyorum.
Yeniyiz, bu sene açtık. Herkesle tanışıyoruz böyle bu şekilde.
Hı-hı.
Evet.
Süper. Nasıl işleriniz?
Bekleriz. Biz kapasitemizi dolduruyoruz yani çok. Bu kadar zaten. Biz bu kadar yapıyoruz yani.
Küçük küçük ama güzel ya.
Evet, evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir gün sizi ağırlamak isteriz.
Olur, olur, geliriz. Evet, daha önceki ismi Of Gümüşlük olan Gümüşlük'ün en meşhur yerlerinden biri 2 senedir Cin Gümüşlük olarak devam ediyor. Çok önemli isimleri her akşam çıkartıyorlar. Bu akşam Müjde Kızılkan var. Ben çok sevdiğim ve çok keyifle dinlediğim bir sanatçı. Daha önce Mirkelam çıktı, Ege çıktı. Bu sene de çok önemli. Gün Doğarken çıktı. Çok önemli konserler veriyorlar. Keyifli bir yer. Kokteylleri çok güzel. Bence burası tavsiyeler arasında olması lazım. Giriş ne kadar? 400 lira mı? 400 lira. Bugün 400 lira girişleri varmış. Burası tavsiyelerimden biri. Ben burayı çok severim hep. Çek, çek.
Çek. Ciğer yemeye geldik biz.
<laughs>
Hava 44 derece.
Hava 60 derecede olsa biz ciğerimizi yeriz. <laughs> Yok, şu saatte yemedik.
Soğanlı.
Gerçekten söz veriyoruz.
Ay çok güzeldi. Yedik, yalan <laughs> söylüyor.
<laughs> Bizi zor durumda bırakma şu anda. Şıpır şıpır terliyoruz. O kadar sıcak bir hava var.
Hayır tabii ki de ama mekanımızdayız.
Evet, mekanımızdayız. Her Gümüşlük videosunda tanıttığımız yerdeyiz. Tuz Duman'dayız. Eğer Gümüşlük'e geldim, deniz kenarında güneş batışı manzarasına karşı bir yemek yemek istiyorum diyorsanız Tuz Duman kesinlikle benim birincil alternatifim.
Salaş yemek yemek istiyorum.
Evet, salaş yemek yemek istiyorsanız, öyle şık değil yani.
Yemeğimi kendim gideceğim alacağım.
Evet, biraz self servis olmasından rahatsızlık duyarım diyorsanız gelmeyin. Başka yerler var. Ama rakı balık yapacağım Gümüşlük'te diyorsanız mutlaka adam başı 2500-3000 lirayı bence hesaplamanız lazım.
Gözden çıkar.
Gözden çıkarmanız lazım. Ama burada daha makul fiyata ve çok daha lezzetli yemekler yiyebiliyorsunuz.
Kokteylleri de güzeldi bu arada.
Gerçekten çok güzel.
Gerçek şaka değil yani.
Margaritası mesela gerçekten çok özel margaritası.
Evet. Detoksta değilken içtim, çok güzeldi.
Evet. Tuz Duman'a bir şans verin ama şunu da hatırlatayım. Bazı müşterilerimiz dedi ki yani ben masama servisimi yapılmasını istiyorum. Şık bir yerde oturmak istiyorum.
Ya buraya gelmeyin o zaman zaten.
O zaman yeriniz burası değil yani. Onu ayırt etmeniz çok önemli.
Ama kaç kere söyledik ya. İzlemiyorsunuz, sonra bizi aşağıda çemkiriyorsunuz ya.
Evet, izlemiyorsunuz. Aynen öyle.
<laughs> Allah Allah.
Burası bir şef restoranı. Çok iyi bir şefleri var. Çok tatlı bir ekipleri var. Bizden de selamlarını iletin. Buraya gelin.
Devam.
Devam.
You never come clean and you never come through. Looking so surprised how you could do me like that. Oh, you never come clean and you never come through. Looking so surprised how you could do me like that. Thinking about me from time to time. Before you do anything stupid, stupid, think before you speak your mind. 'Cause I am on a roll, yeah. So don't hold me back. You're not allowed to stay.
Dur sen bir gülmem bitsin de.
<laughs> Kameraman dondurma yiyor ya karşımızda olacak işte.
Gümüşlük'e gelip de burada belediye kafe yani evet.
Tam olarak tatil yapıyoruz. Bak söylüyorum, patates kızartması, dolma, kahve, dondurma, bira, ayran içiyor biri, biri mandalina gazozunu karıştırıyor.
Tam Bodrum tatili yani. Bir bira, evet.
Her şey var maşallah.
<laughs> Evet.
Birazdan da midye yiyecekler. Vallahi.
Şu mandalina gazozundan bahsetmek istiyorum.
Ah ya.
Bu gördüğünüz mandalina gazozu diyerekten böyle hani satış yaparlar ya.
Kalbim. <laughs>
Ya Bodrum Yadigar gerçekten müthiş bir marka.
Evet, satıyoruz ama.
Biz de onlarla bir ortaklığa giriyoruz.
Satıyoruz.
Bir iş yapacağız birlikte. Gerçekten doğal mandalina'nın olabilecek en güzel hali herhalde. Hiçbir ekleme yok. Şeker bile eklenmemiş durumda.
Ay çok güzel ya, evet.
Altında bir posa oluyor. İçtikten sonra görüyorsunuz. O da ne kadar doğal olduğunu gösterecek bir şey.
Baksana şuralarında zaten görüyorsun yani.
Evet, yani belediye kafeye geldiğinizde muhakkak en azından bir kere bir deneyin.
Reklam değil, bizim ürünümüz o ya artık.
Reklam değildir. Evet, yani bu Bodrum'un, bizim sahip çıktığımız şeylerden biri.
<laughs>
Evet.
Evet, şimdi belediye kafedeyiz. Tabii buraya uğramadan olmaz çünkü burası Gümüşlük'e gelen herkesin favorisi bir kere. Kahve, çay, Bira, bunlar belediyenin app'iyle beraber biliyorsunuz telefonunuza yüklediğiniz Bodrum Belediyesi'nin app'iyle birlikte ki bunun için ikametgahınızın burada olması lazım. Harika indirimler yapılıyor. Hatta fişimiz buradaydı ama uçmuş.
Zaten çok makul buradaki fiyatlar.
Evet ama içecekte falan olağanüstü indirim oluyor.
Bir de üstüne üstlük indirim yapıyorlar. Evet.
Gelen misafirlerinizi de buraya getirebilirsiniz. Çok keyifli çünkü. Bu arada demin birkaç yere uğradık ama bundan sonra da uğramaya devam edeceğiz ama şey kapalıydı. Hiç biliyorsun geçen sene gitmiştik ama sen gene gelmemiştin.
Evet. Hı hı. Evet ama öğlen diye kapalı, yoksa akşamleyin açık.
Evet.
Çok güzel konserler oluyor.
Müthiş konserler oluyor. Bu arada İçten'e çok selamlar ve sevgiler. Geçen sene bize harika yemekler yapmıştı. Harika mezeler ve balıklar yapmıştı. Akşam da gerçekten Jehan falan çıkıyor. Çok güzel, çok keyifli.
Hı hı. Önemli isimler ağırlıyorlar. Bir de böyle aile gibi oluyor. Böyle konser gibi değil de aile usulü oluyor, değil mi?
Biraz da benzerlerinden farklı ya.
Hı hı.
Yani hiç Gümüşlük. Ben başkayım. Mekana oturduğunuzda ben farklı bir mekanım diyor.
Hissiyatı. Fiyatlar nasıldı?
Dilaraca fiyat vereyim istiyorsan.
Hı hı. Evet.
Dolar, dolar, dolar.
Ha, 3 dolar. 5 dolar üzerinden 3 dolar.
3 dolar. Aynen 5 dolar üstünden 3 dolar.
<laughs> Evet.
Ama güzel, keyifli. Bir kere o anın tadını çıkartıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Güzel bir yer yani. Devam ediyor mu? Nereye gideceğiz?
Şimdi artık birazcık denize girme saati. Bu saate kadar niye girmediniz diye düşünüyorlardır zaten izleyiciler.
Oo. Çünkü biz Gümüşlük'te kıyıdan denize girmiyoruz.
Evet, burada bir temizlik problemi olduğunu düşünüyoruz. Herkes bize katılmıyor çünkü şu anda fullün fullü bütün plaj. Demin geçerken gördük.
Yani bu da bizim fikrimiz yani. Ne yapalım?
Evet, yani hani biz bir de burada yaşadığımız için burada ile ilgili şüphelerimiz olduğu zaman girmiyoruz. Ama arka taraflarda çok güzel koylar var. Siz yürüyerek gidebilirsiniz. Biz şanslı bir tanıdığımız <laughs> vasıtasıyla tekneyle arka koya geçeceğiz.
Oraya gidiyorlarmış, biz de gidiyoruz.
Hello, honey, how you been? Oh, it's been such a long time. I can feel my heart jumping. Are you still mine? No one never married, no. But I come close a time or two. I guess it wasn't meant to be. But never mind what's new with you. Oh, you look so good. Just this once, just one dance. Remember how you smell. We could never stand another chance. 'Cause we were never meant to be. We had to say the things we did. So grateful for the highs and lows. We knew we had to let it go. I never thought I'd see you Well, memories come crashing down. I keep some of them in my heart.
Evet, tekne gezimiz bitti. Otelimize döndük. Şimdi burası pizzasıyla meşhurmuş. Pizza yiyeceğiz bakalım.
Salatası da güzel bak.
Ha, bir de kokteylli.
Makarnaları da çok
Kokteyl değil.
Aa evet, makarna da vardı değil mi? Evet.
Ben çekeyim.
Bakalım, tam çok güzel güneş batışı manzarasına karşı.
Another chance. 'Cause we were never meant to be. We had to see the things we did. So grateful for the highs and lows. We knew we had to let it go. 'Cause we were never meant to be. We had to see the things we did. So grateful for the highs and lows. We knew we had to let it go. We knew we had to let it go. Oh, we knew we had to let it go. We knew we had to let it go. Oh, 'cause we were never meant to be. We had to say the things we did. So grateful for the highs and lows.
Ziyafet. Evet. Ben bu salatayı daha önce de geldiğimizde yedim ki çok güzel bir salataydı. Tavsiye ediyorum şiddetle.
Evet, benim de arkadaşlarım buraya da dediler ki hani buranın pizzasını yemedin mi daha dediler. Yani hiç duymamıştım bile burada böyle bir pizzacı olduğunu.
Pestolu mu?
O pestolu, carpacciolu. Şefin önerileri bunlar. Yani muhteşem bir manzaraya karşı herhalde böyle bir fiyata asla <laughs> pizza yiyemeyeceğiniz garanti bir yer burası.
Bak şimdi bu avokadolu ve kinoalı salata. Zaten benim favori salatam. Bu geçen yedim bayıldım.
Geçen yedim, bayıldım burada.
Öğlenleyin yedim, bana harika geldi. Pestolu pizza, carpacciolu, dana carpacciolu pizza, rigatoni, bonfileli rigatoni ve jumbo karides geldi.
Rigatoni, bonfileli rigatoni ve jumbo karides. Evet. Bunu benim için özel yapmışlar çünkü rakı isterim diye. Ama bugün bu yemeklerle birlikte dedim ki şarap içeyim. Ama yine de burada böyle Meltem'le, Nedim'le hafif bir şey yapıp sonra Seçil'le yine bir rakıya gideceğiz. Bu kadar güzel güneş batışı olan bir yerde rakıyı kaçıramam.
Kaçıramazdın sen o rakıyı, kaçıramazdın.
Bunu başlangıç olarak nitelendirelim.
Afiyet olsun o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şöyle çın yaptım.
Sağ olun. Evet, şimdi yiyelim çünkü Meltem özellikle çok acıktı. Ben de acıktım. Denizden sonra artık şey yapmamız lazım.
Biriktirdik.
Bir şeyler yememiz lazım. Buranın kokteylleri de çok güzel ama şimdilik artık biz dedik ki bir de kokteyli araya sokmayalım. Ama bu manzaraya karşı kokteyl de keyifli olur.
Şimdi burada güzel bir gün geçirdik.
Çok.
Biz ilk defa bu arada bir oteli tanıttık. Yani bütün 2,5 senelik Bodrum Bizden Sorulur geçmişimizde.
Kırdık. Kırdık şeyi.
Evet, ilk defa bir otel tanıttık. Çünkü hiç otelde kalmıyoruz.
<laughs> Yani çok normal olarak.
Normal olarak. Otel deneyimimiz yok ama Gümüşlük Liman Otel ve Teras Gümüşlük sahipleri aynı zaten. Bizi çağırdılar ve dediler ki hani bunu denemek ister misiniz? Çok memnun kaldık şu ana kadar.
Çok güzeldi vallahi her şey.
Evet, hem sabah kahvaltısı hem pizzası gerçekten güzel.
Tavsiye ediyoruz yani.
Şimdi birazcık yiyelim, sonra size bahsedelim. Sonra gecemiz devam edecek. Gümüşlüğün gece hayatında da bahsedeceğiz, merak etmeyin.
Oh, you never come clean and you never come through. Looking so surprised how you could do me like that. Oh, you never come clean and you never come through. Looking so surprised how you could do me like that. Thinking about me from time to time. Before you do anything stupid, stupid, think before you speak your mind. 'Cause I am on a roll, yeah. So don't hold me back. You're not allowed to spend.
Müthiş bir tatlı geldi. White chocolate soup. Wow, yani gerçekten.
Kapatıyor muyuz?
Oh yeah. Oh, you never come clean and you never come through. Yeah. Oh, you're looking so surprised that you could do me like that. Oh,
Evet, yavaş yavaş Gümüşlüğün akşamlarına doğru devam ediyoruz. Yürüyelim bakalım ortalık nasılmış, kalabalık mıymış, değil miymiş?
going out tonight. You never come clean and you never come through. Looking so surprised that you could do me like that. Give me some space, I don't care what you do.
Gümüşlüğü gümüşlük yapan Mimoza ve Melengeç'in içindeyiz. Burası gerçekten özel bir yer. Evet, fiyatlar çok yüksek ama böyle 40 yılda bir gelmek için gayet de keyifli bir yer. Çok özel bir yer. Hele yazın harika oluyor. Biraz göstereyim size dedim.
Come clean and you never come through. Take your shit and don't come back. Looking so surprised how you could do me like that. Oh, hold me back. You're not allowed to spend my time, 'cause that is what you came here for, right? Oh yeah. Oh, you never come clean and you never come through. Yeah. Oh, you're looking so surprised that you could do me
Evet, Gümüşlüğü Gümüşlük yapan iki tane mekan. Çok önemli mekanlar bunlar. Melengeç'le Mimoza gerçekten keyifli yerler. Fiyatlar yüksek ama yani özel günlerde, özel zamanlarda kesinlikle gelinmesi lazım. Bu güneş batışı saatlerinde çok keyifli oluyor. Ben burada Fikret abi, Fiko'yla yakın dostluğum var. Yaklaşık 20 yılı geçti. Burada özellikle geceliğin onun bir bar bölümü var. O bar bölümüne geliyorum. Kendisi müzik yapıyor bazı günler. O zaman çok çok da keyifli oluyor. Onun için mutlaka tavsiye ederim. Şöyle bir göstereyim, çok keyifli. Evet, Gümüşlük'te gece hayatı yani aslında bayağı renkli, bayağı hareketli, bir sürü konser oluyor. Ama biz yani Gümüşlüklüler genelde burada gece hayatında çıktığımız zaman çevremizde genelde burada olduğu için Mimoza'nın bu bar kısmı var. Fikret abi, Fiko da güzel müzik çaldığı zaman çok keyifli oluyor. Burayı öneriyorum. Hani başka yerde yeseniz bile buraya gelmeniz bence önemli. Burada geceyi sonlandırmanız, geceyi keyifle, güzel müzikle bitirmeniz keyifli bir son oluyor. Hem dans edebiliyorsunuz hem eğlenebiliyorsunuz. Keyifli bir yer. Ama Cin'de de iyi bir konser varsa orayı da kaçırmayın derim. Keyifli bir akşam bizi bekliyor. Artık yavaştan günümüzü sonlandırıyoruz. Yavaştan da otelimize geri döneceğiz.
Bu güzel Gümüşlük günü için teşekkür ediyoruz herkese.
Evet, herkese teşekkürler.
Liman Otel'e de teşekkür ediyoruz. Bu güzel Teras Gümüşlü'ye de çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Teras Gümüşlük.
Aşçımıza da çok teşekkür ediyoruz. İşletme sahiplerimize de çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir gün.
Evet, güzel bir gün geçirdik. Güzel bir tatil günü geçirdik.
Evet vallahi bize de değişiklik oldu.
Evet, yani insanın kendi 7 yıldır yaşadığı yerde bir tatil günü yapması enteresan.
Tatil yapması, evet.
Hele otelde kalmamız iyice enteresan oldu açıkçası.
Ve sizi güzel bir gün batımıyla baş başa bırakıyoruz.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bizi takip etmeyi lütfen unutmayın.
Unutmayın. Hadi bay bay.
Bay bay.
Come through. Looking so surprised how you could do me like thinking about me from time to time. Before you do anything stupid, stupid, think before you speak your mind. 'Cause I am on a roll, yeah. So don't hold me back. You're not allowed to spend my time, 'cause that is what you came here for, right? Oh, yeah. Oh, you never come clean and you never come through, yeah. Oh, you're looking so surprised how you could do me like that. Oh, give me some space, I don't care what you do. 'Cause I'ma going out tonight. Never come clean and you never come through. Looking so surprised how you could do me like that. Give me some space, I don't care what you do. Give me some space, I don't care what you do. Give me some space, I don't care what you do.